Herkese yeni bir yemek videosundan merhaba. Bu akşam birlikte zeytinyağlı taze fasulye yapalım istiyorum. Bunu düdüklüde yapacağız. İbrahim Hoca da bize çekimlerde yardımcı olursa bence şipşak yapıp tamamlayabiliriz.
Tabii ki.
Tabii ki. O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hem çekimlerde yardımcı olalım hem de yemekte yerken yardımcı oluruz.
Yemekte yardımcı olalım. Peki.
Buyurun.
Hadi başlayalım. Işığımız açık, tamam.
Evet. Güzel lezzetli yemeklerimiz ne olacak bu akşam?
Bugün düdüklümüzde zeytinyağlı taze fasulye yapacağız. Böyle şipşak, pratik. Hafif bir yemek yiyelim bugün istiyorum.
Çok güzel. Zeytinyağlılara hiçbir zaman hayır diyemiyoruz zaten.
Hayır demiyoruz, evet, severiz.
Evet.
Çok da severiz. Yapması kolay.
Lezzet kokuları sarmaya başladı etrafı.
Hemen.
Yani şu zeytinyağının çıkması, onun kokusu bile yetiyor gerçekten.
Evet. Evet, evet. Şimdi İbrahim Hocam, senin en sevdiğin yemek nedir sence bizim evde? Senin en severek yediğin.
Yani çok fazla var. Çok fazla var.
Favori yemeğin nedir?
Yani favorilerden bir tanesi o tavuklu pilavın.
Tavuklu pilav. Tavuklu pilav ben de çok seviyorum.
Yine aynı şekilde e, o börek. Artık e, börek mi diyeyim yoksa nasıl adlandırırız o patatesli tuzlu kek deniliyor ama bana daha çok börek gibi geliyor ve çok daha e, farklı bir lezzet kavramı var benim damağımda.
Patatesli tuzlu kek, evet. Evet. Onun tarifi kanalda var.
Evet. Ya bunlar benim favorilerden, aynı zamanda dolma. Dolma yeri bambaşka yani.
Dolma. Evet, kuru dolma özellikle.
Yine e, senin özellikle e, spesiyelin olan çiğ köften.
Çiğ köfte. Evet. Şimdi birazcık içine su ekledim. Ben çok da kızarmasını istemiyorum soğanlarımızın. Sağlığımıza da bir tık dikkat edelim. Kontrol altında tutmaya çalışalım. Soğanlardan benim gözlerim yandı.
Evet.
Şimdi soğan ve sarımsağı aynı anda koydum ama isterseniz sarımsakları daha sonra da ekleyebilirsiniz.
Bu arada bu e, dörtlü ocağın induction olması seni rahatsız ediyor mu? Yani bir değişiklik olsun diye, normalde çok yaygın bir şey değil. Değişiklik olsun diye induction kullanalım dedik. E, peki daha hoşuna gidiyor mu?
Evet. Benim annem hiç sevmez elektrikli ocak bu arada.
Güzel tarafı güvenliği çok iyi.
Ama e, üzerinde bir şey uzun süre kaldığında yanma ihtimaline karşı kendi kendini kapatıyor. O güzel.
Evet, evet.
E, her şeyle de çalışmıyor zaten.
Sadece çeliklerde mi?
Altında evet. Mıknatıslı mıknatısla kontrol edebiliyorsunuz, evet.
Mıknatısın, magnetin tutunabildiği her yerde. Evet.
Açık unutmaya karşı vesaire kendi kendine kapatıyor. O iyi oluyor tabii.
Buranın bir güzel tarafı da dışarıda, sokakta arkadaşlar yürürken çevreden çok insanlar oluyor. Ve e, yani bütün mahalleyi buradan görebiliyor olmak ve gözlemleyebiliyor olmak çok ayrı bir güzellik katıyor.
Evet. Mahallemizin çocuklarının oynamasını izlemeyi çok seviyorum.
Türk kahvemiz de ayrı güzel tabii.
Evet. Buna birazcık mevsimden dolayı tabii ki donmuş fasulye kullanacağız.
Alayım ben.
Teşekkürler.
Kahvemiz hazır. Evet, bol köpüklü kahveniz afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, siz de bir I T'cisiniz. Peki I T'den bu kadar uzak olmak ne diyorsunuz?
Evet.
Şimdi yavaş yavaş biraz heyecan kazandık mı? Geri dönmek istiyor musunuz?
I T'nin bence çok içinde olduğum için biraz uzak duruyorum.
Doğru, doğru.
<laughs> Okul ortamında çok uzun maruz kaldığım için.
Yani çok fazlasıyla.
Ama I T'yi seviyorum, evet, geri dönmek istiyorum. Hazır market bu kadar canlıyken, hazır Trump'ın bu kadar yatırımları varken mutlaka değerlendirmek lazım bunu.
Kahvelerimiz hazırsa
iki üç adet küp şeker sizden rica etsem erzak dolabından acaba alabilir miyiz?
tabii ki hemen getiriyorum. Şöyle vereyim.
Teşekkürler. Domatesimizi de ekleyelim. Epey bir kavurduk zaten yemeğimizi. Ben kavura kavura yapmayı seviyorum fasulyeyi, taze fasulyeyi.
Ama çok da lezzetli oluyor gerçekten.
Etli seven var, zeytinyağlı seven var. Bir gece buzdolabında bekletilirse daha da güzel olur.
Evet, fasulyelerin böyle hani taze fasulyenin direkt çıkması mı yoksa hani buzluktan gelmesi mi? Ben, benim için buzluktan gelen, evet, buzluktan gelen sebzelerin başka bir yeri vardı.
Buzdolabında beklemesi güzel oluyor, evet.
Yani bence çok lezzetli olmaz gibi bir algısı vardı bende daha önce. Ta ki senin yemeklerini yiyene kadar.
Evet. Afiyet olsun.
Evet, kesinlikle.
Peki, o zaman
Buzluktan çıkan ürünlerin bile apayrı bir lezzeti varmış yani.
teşekkür ederim. Bunun kapağını kapatalım.
Bu arada bu düdüklü tencereyi gerçekten çok takdir ediyorum. Nasıl icat etmişler. Yani Instant Pot'ın çok önüne geçiyor.
Almanlar. Evet, katılıyorum.
Instant Pot'ın çok çok önüne geçiyor.
Bence de fasulyelerinizi eritmeden
Eritmeden tam böyle kıvamında
taze taze yiyebiliriz. Bu beş dakika hazır. O sırada kahvemizi içelim.
ve çok hızlı yani. Çok akıllı bir lojik yürütmüşler. Her şey algoritma bu hayatta.
Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yemek bittiğinde tekrar görüşürüz. Evet, yemeğimiz hazır. beş dakikada oldu.
Harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu koku bile bize yeter.
Teşekkürler efendim.